İkimiz birden sevilebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadın şu gözlerimi al kurtar, şu aranıp duran korkak ellerim tut. Bu evleri atla, bu evleri de, onları da. Köye bakalım. Palanca durağa gideriz şimdi, geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz. Otobüs durur, ineriz karanlık Böyle iyi aferin tam veya Herkes uyusun iyi oluyor Hoşlanıyorum Hırsızlar Polisler, açlar, toklar uyusun Herkes uyusun Bir seni uyutmam Bir de ben uyumam Herkes yokken biz oluruz biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz, nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak, göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Senin eski zaman gözlerin yalnız gibi ağaçlar gibi sularım sınsın diye bakıyorum ısınıyor. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer veya başka türlüsü güç. Bir ellerim, bir ellerim yeter. Belli elim yetsin. Seni aldım, ona ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma. Kendini hatırlat, göğe bakalım. <laughs>